Hepinize yeni bölümden merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Şöyle hemen sizlerle beraber ilk başta başlarken bir pazarımıza bakalım. 34 won 700 emlik bir satışımız olmuş arkadaşlar. Yani 41 won parayı şöyle üzerimize alalım. Ne gitmiş diye soracak olursanız Titan kalkına gitmiş sanırsam, en pahalı olarak o gitmiş. Titan dioksitler gitmiş, alevler gitmiş, şuradaki centin gözü bilezikler gitmiş arkadaşlar. Çok da bir şey gitmemiş şöyle ekstra olarak. Güzel bir parayla başlamış olduk. Hemen bir nemerimizi keselim, ondan sonra serimize devam edelim. Evet arkadaşlar, çekiliş kazanan arkadaşlar Nitro Gamer, Tüysüz Sevi, bir de Kargı Mehmet'ti. Kargı Mehmet'e yazıyorum ama ulaşamıyorum. Bağlı değil diyor. Diğer iki arkadaşlar bana ulaşmadı hala. Birkaç gün daha bekleyeceğiz. Olmazsa yedekler arkadaşlar bana ulaşsın. Of, 3. katta çarkasam var mı dedi. Onu da hemen bir PM'imize atalım, paramızı kazanalım. Hemen bir nemereye girelim arkadaşlar. Nemereyi keserken görüşürüz. Şöyle bir nemerenin daha sonuna geldik. Şöyle tek atmasın. Aynen. Haydi bu sefer 9 ile 10 sandık. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bir tane daha ver. Teşekkür ederim. 9. Bir tane daha çıkar mı? Çıkmaz. Tamam. Sorun yok. 9 tane yeterli. Şimdi biz arkadaşlar anlaştık. Hatta 2 tane çarını 61'e kasacağım arkadaşlar. 35 level çarımla. 3 won karşılığında kasacağım. Kasarken görüşürüz. Evet, bu bölümün ilk nemeresini yaptık. Şöyle beraber açalım. 9 tane. Umarım dünkünün ilk versiyonu gibi olur. Bir tane titan dioksit alsak bizim için yeterlidir. Bronz Kenet King Kılıcı falan verdi. Karanlığın sandığı, ışınlanma yüzüğü. Haydi oğlum bir tane ve. Çok bir şey istemiyoruz. Son sandığımız karanlığın sandığı, mutluluk yelpazesi ve vermedi. Karanlığın sandıkları nerede? Şuradan bir nasip olmadı zümrüt küpe çıkarmak be. Bu sandıklarda bu şey nemerede boşa çalışmış gibi olduk ama olsun, sıkıntı yok. Şunlara bakalım. 10 beceri, 14 ortalama var. 6 var. Başka da bir şeyimiz yok. Sağlık olsun. Hemen arkadaşın çalını kasarken görüşürüz. Evet arkadaşlar, şöyle 17 dakika oldu arkadaşlarımızı kasmaya başlayalı. 36. seviye arkadaşlarımız geldi. Hem de seviyem 38 olacak birazdan. Şöyle bir yeşil potumuzu yenileyelim mi? Tamam, zaten yenilenmiş. Şu şekilde arkadaşlar sizlere hasarımı da göstereyim. Zaten görüyorsunuz bir 5 saniye 10 saniyede falan bütün slotlar eriyor. Daha fazla hasar arttırmaya gerek duymuyorum. Sebebi gördüğünüz gibi yani burayı kesiyorum. Zaten bunun bir doğum süresi var. Yani bunlar doğana kadar ben burada boş boş takılıyorum. O yüzden hasar arttırmaya gerek yok. Hani 15-20K'lara tabii ki çıkabiliriz ama gerek duymuyorum. Çünkü AFK çar kastım için. Ha deseydiniz ki gezerek çar kasacağım, böyle bütün odaları gezeceğim. O zaman hasar arttırmak tabii ki mantıklı, daha seri keser, daha hızlı dolaşırdınız. Ama ben AFK çar kastımdan dolayı hasarımı daha fazla arttırmaya gerek duymuyorum. Zaten görüyorsunuz gayet temiz kesiyoruz. Bu odayı keserken diğer oda çıkıyor. Diğer odayı keserken de bu oda çıkıyor arkadaşlar. Bu şekilde dönüyorum. 3 fonda güzel para hani. Yeni başlayan arkadaşlar bu farmı deneyebilir. Zaten birçok arkadaşlar bu farmı yapıyor. Yani ben de tavsiye ediyorum %100. Şöyle bir arkadaşımızı da 35'e kastım arkadaşlar. Şu arkadaşlar kastı atıyor sağ olsun. O da 20'ye mi verdi? Şöyle göstereyim. Bir de 40 level sandığını açtım. Benim demir plakaya dedim ki atayım şu arttırmaları dedim. Ne olabilir ki dedim. Bakın ne oldu size ben göstereyim. 3 tane arttırma attım. Yeşil efsunları at, hepsi geçti. Bir tane de bende vardı, onu da attım, o da geçti. Şöyle bağlı efsunları da atayım dedim. Birincisi boş geldi. İkinci bir attım. 2 KP.
15 şimşek geldi dedim, durur yani, niye durmasın. Buradan da bir sat, bunu satmayız da kalsın yani. Belki bir gün sürgüne çıkarsak kullanırız. Güzel oldu ya. Güzel değil mi? Vallahi güzel, ben beğendim yani şahsen. Arkadaşlar eğer bu farm yapacaksanız saatlik dilimli yapmanız daha mantıklı olur. Hani XP bonusu olur vesairesi olur. Çok zaman kaybettim mesela, ben şu anda şöyle göstereyim. 3 saatte kastık 2 tane 61 level çarı. Yani olabilir, önemli değil sonuçta. Biz paramızı aldık. Saatlik bir won kasmış olduk. Yani normalde XP bonusu arkadaşımızın biraz fazla olsa daha erken kasardık. Daha çok zamanda para kazanabilirdik ama olabilir böyle şeyler. Ben şimdi bir Nemere'ye gireyim. <laughs> Nemere'nin süresi gelmiştir çünkü bayağıdır buradayız. Bir Nemere'yi keselim arkadaşlar. Ondan sonra çok güzel bir fikir geldi aklıma. Yeni bir seri geldi. O seriyi başlatacağım. Yorumlara göre, like'a göre, izlenmeye göre de eğer seriyi beğenirseniz o seri devam edeceğim. Umarım beğenirsiniz. Yani ben düşündüm. YouTube'a da baktım, araştırdım. Ya yapan var ama tam olarak benim aklımdakini bakalım yapan var mı? Ben görmedim. Umarım sizler de beğenirsiniz. Bir Nemere'yi keselim. Paramızı alalım tabii öncelikle. Ondan sonra devam edelim. Ben size ne göstermeyi unuttum. Şuna bakar mısınız güzelliğine? Bak bak bak. Şunun var ya. Fena, ben hayalimdi ya bu benim. Vallahi. Bunun saldırı hızı da bu arada çok iyidir. Şöyle göstereyim, %25. Güzel oldu ya. Buna bir tane sadece 10 yarı insan gerekiyor ama onu nasıl getireceğiz hiç daha bilmiyoruz. Zor da gelir. App de yok. Ama sadece görünüş olarak şu anda beni tatmin ediyor ya. Bakar mısın? Şöyle bir ölümcül yer. Pardon, artı 9 ölümcülümüz nerede? Ben şu an tatmin oldum. Vallahi oldum. Benim için yeterli bu ya. Harbi hayırlısı olsun. Güzel. 49 levelde yaptık arkadaşlar bunu. Şöyle birazcık piyasa altı item bakacağım. 70-80 won paramız var. Belki 90 won, tam hatırlamıyorum. Piyasa altı item bakacağım. Zaten arkadaşlar daha ulaşmadı. 20 won vereceğim arkadaş Mehmet'e ulaşamadım. Mehmet'e yazdığı zaman illaki bir itemi birazcık piyasa altına satar. Mehmet'in parasını veririz. Zaten diğerlerine app vereceğimiz için sorun olmayacaktır. Bir bakalım şöyle bütün parayı harcayalım. Hem birazcık ticaret serisi olmuş gibi de olur. Hem içerik olur sizlere de fazladan. Bir bakayım, güzel bir şeyler bulursam göstereceğim sizlere. Böyle iki tane çok güzel bir zırh buldum. Bence tanesinden en az 50-60 hem kazanabiliriz. Biri şu arkadaşlar. 15 rüzgar, 5 IP absorbe artı 4 açtı. Rüzgarlı arkadaşlar 2.30 M, bunu 3 fona bence çok rahat satarız. Diğer zırhımızda 10 ateş, 10 IP absorbe, 30 saldırı değeri, 2 won 45 M. Bu da 3 fona gider arkadaşlar. Bundan da bir 40-55 won kazanmış oluruz. Yani şu ikisinden toplamda 1 won 30 M civarı para kazanacağız. Bu ikisini alacağım. Şimdi bunda para olmadığı için alamıyorum. Yan çardan geçtiğiniz zaman alacağım. Bilginiz olsun. Çok rahat gider bunlar. Çünkü nice zırhları her türlü gidiyor. Buna %100 eminim, biliyorum yani. Çok çok sattım, çok da aldım ondan dolayı. Biraz da savaşçınınkine bakacağım. Eğer güzel bir şey bulursam gösteririm. Böyle arkadaşlar iki tane bakır küpe alacağım. Biri 50M, biri 55M. Bir tanesini 90M koruyacağım. Diğeri bana lazım arkadaşlar. Birazdan öğreneceksiniz seviyende. Şöyle de bir tane artı 9 geleneksel miğfer alıyorum. 27M. Bir tane de artı 9 savaş kalkanı alıyorum. O da 25M arkadaşlar.
Arkadaşlar gene hata yapmışım, kusura bakmayın valla. 3 tane client girdiğim için böyle aksaklıklar oluyor. Nemere'yi keserken diğer karakterimde kalmış ekran, ondan dolayı Nemere'yi kesişimi sizlere göstermedim. Sadece sandık açılımı yaparken sizlere ne çıktığını ağzımla hani kendim konuşarak söylüyorum ama sizler ekranda göremiyorsunuz, kusura bakmayın. Devam edelim. Bu arada çekiliş devam ediyor. Katılmayan varsa da bu videoya gelerek abone, like ve yorum atarak da katılabilirsiniz. Teşekkür ederim. Yapmaya tekrardan devam edelim. Şimdi canlar, bundan da titan dioksittir, işte güzel bir şeydir atmazsa zarara giriyoruz yani dünkü farmdan sonra. Bundan sonra bir güzel bir şey atmazsa bundan sonra açmam artık. Yani en azından birkaç şeyliğini açmam. Envanter doldu biraz, kusura bakmayın. Şöyle açalım. Kitap sandığı güçlü titan dioksit. Güzel, tamam. Titan dioksit bir tane daha. Bak açacağım. Mavi boya 25M. Üf üf. Aa, katladık katladık. Mitril de güzel para. Bir tane daha mı? Ne? 3 tane. 3 tane. Bir tane daha verir bu. Bak bir izleyin bak. Bir tane daha verir. Sen şaka mısın? Sen şaka mı? Sen şaka yapıyorsun. 3 tane titan dioksit attı. Allah bereket versin ya. Oğlum çok iyi lan. İyi ki bu farmı yapıyoruz ha. 3 tane titan dioksit 8 sandıktan. 1 saatte 6 won. Çok sevindim. Vallahi çok sevindim ya. Allah, gaza da geldim. Yeni seriye de güzel başlayacağız. Bu arada yeni seride inşallah beğenirsiniz. Hem Nemere olacak, hem katta çark kasma, hem müze ve etkinliği, hem ticaret. Yani video 20 dakika sürecek. 10 dakikası bu 3-4 tane bahsettiğim şey, 10 dakikası o yeni seriden bir kesit olacak. Umarım sizler de seriyi beğenirsiniz. Vallahi çok güzel oldu ya bu arada tekrardan. Helal olsun ya. Vallahi çok bereketliymiş. Zorladı dedik. Harbiden zorladı ve güzel de yaptı yani. Güzel de attı. Adam. Nemere adamdır, gerisi yalandır. Vallahi bir yeni seriye başlayalım ya. Çok gaza geldim. Oğlum tam moralim düzeldi diyorum. 3 tane tane çıkardım diyorum. Gene aynı hatayı yapıyorum. 3 tane client açık olduğu için diğer client'te kalmış. Siz titan dioksitleri görmediniz. Neyse birazdan onları gösteririm. Şimdi sizlere çok kısa bu yeni serimizden bahsetmek istiyorum. Anlatabildiğim kadar en azından. Şu ezan bir bitsin, hemen geleceğim. Evet, şöyle iki isim aklıma geldi. Birisi ECD Farmatik, birisi de ECD her yerde. Ama sanki her yerde daha mı uygun gibime geldi de. O da güzel olmadı gibi ama sanırsam biz ECD bir düşüneyim. ECD ile bir şey olacak ama düşüneyim. İkisinden biri olacak galiba. Farmatik ya arkadaşlar. ECD Farmatik yaptık. Ana, ıtık mı yapacağız? Farmatik. Aynen. Şöyle karakterimize gireyim. Sizlere de yeni serimizden bahsedeyim. Şimdi sizlere bu seri nedir onu söyleyeceğim. Yeni başlayanlar arkadaşlar, belki yeni oynayıp direkt yeni başlayanlar vardır. Ya da oyuna bayağıdan beri oynamayan vardır benim gibi. Hani yeni başlayınca ne yapabiliriz? Çok hep yatırmadan neler alabiliriz? Yani neler yapabiliriz tarzında bir video olacak. Aynı zamanda sizlere her yerin farmını göstereceğim.
Nasıl diyeceksiniz? Şimdi ben bu karakteri 10 level'e sabitleyeceğim. 1, 2, 3 gün belki 4 gün paraya bağlı, hani güzel paralar kasabilirsek birinci köyde sadece 10 levelken farm yapacağız arkadaşlar. Yani sıfırdan bir çar oluşturacağız. Yeniden bir seri yapacağız. 4 gün 5 gün belki bir hafta birinci köyde takılacağız. Ondan sonra ikinci köye geçeceğiz. Orada takılacağız. Ondan sonra çöldür, vadidir, işte kattır, sürgün mağarasıdır, soğandır, büyülü orman, büyülü orman diyorum, kızıl ormandır. Ondan sonra mapler, ondan sonra büyülü orman. Bu şekilde arkadaşlar bu karakter yükselecek. O şekilde bir planım var. Umarım bu seriyi beğenirsiniz. Hem yeni başlayanlara bir yol olur. Hani ne yapabiliriz, ne edebiliriz. Şimdi buradan da bize paramızı kazanırız, ekmeğimizi alırız. Ninja'mızı bir yandan güçlendiririz. Dediğim gibi bu videolar artık ikiye bölünecek. 10 dakikası bu farmatik çarımızda, 10 dakikası da işte katta çar kasmayla, müzeve düşürmeyle, balık tutmayla, ticaretle, nemere yapmayla tarzında olacak. Umarım yeni fikrimi, yeni seriyi beğenirsiniz. Umarım güzel bir şey olur. Ben şimdi itemlerimi alayım. Bu karakterimizi 10 levele sabitleyeyim. Ondan sonra farm kesmeye, yani metin yapmaya, farm yapmaya başlayalım. Evet, arkadaşımız yayından çekiliş kazanmış hatırlarsınız. Şöyle kendisine itemlerini takdim ediyorum. Ölümcülle demirci el kitabı arkadaşlar. Yeni başladı server'a, çıkarsa başlayacağım demişti. Bu arada YouTube için çekiliş devam ediyor. Onlar da bakın şurada ayırdığım itemler arkadaşlar. Katılmayan varsa iki video önceye giderek abone, like ve yorum atarak da katılmış olabilirsiniz. Bilginiz olsun. Titan dioksitleri de göstereyim. Nerede titan dioksitlerimiz? Şurada arkadaşlar. 3 tane titan dioksit, bir tane de mavi boyamızı aldık. Hayırlısı olsun arkadaşımıza da. Çekilişleri arkadaşlar kaçırmayın. Valla Cihat kardeşimiz olsun, işte birazcık ben yapabildiğim kadar çekiliş yaptım. Ve şu anda 1300 aboneyiz. 2000 abone tekrar bir çekiliş yapmayı düşünüyorum. Çünkü hani sizler beni destekliyorsunuz. Ben de sizlere olabildiğince oyundan yardım etmeyi, işte böyle çekilişlerle sizleri desteklemek isterim. Her zaman da oyundan bana ulaşabilirsiniz. Hani indirim için olur, hatta çar kasma olur, bilgi alışverişi olur. Bilginiz olsun. Her zaman yazabilirsiniz. Oyunda olduğum sürece her zaman yazabilirsiniz arkadaşlar. Eğer oyunda değilsem de YouTube'a yorum olarak yazın. Ben sizlere illa ki kesin dönüyorum. Bilginiz olsun. Devam edelim. Hemen şimdi yeni serimize başlayalım. Çarımıza geçelim. Oradan başlayalım tekrar. Evet, şöyle yeni karakterimize karşınıza geldim. Şimdi balık sandıklarımız var gördüğünüz gibi. Bunlardan amacımız siyah at çıkarmak olacak. Çünkü Manu'ya daha binemiyoruz. Manu'yu hatta şöyle arkaya alayım. Siyah at yani hep atarsın. Heh, teşekkürler. Bir de bari açmışken bir tane kahramanlık verirsen çok tatlı, çok güzel olur. Arttırma da olur. Bir de XP verirsen level de alabiliriz. <laughs> Yani hepsi olur bizim için şu anda. Dur. Oh, çok korktum. Peki sırlar yüzüğü takılıyken acaba level alır mıyım? Deneyelim. Deneyelim, beraber öğrenelim. Eğer olmazsa çarı sileceğiz. Durun geliyorum. Şimdi riske atmayalım. Kendimi loncaya aldım. Lonca XP'yi başladım. Şöyle Efsun nesnesini kanlının yanına koyayım. Kanlıya çünkü Efsun atacağız. Hem de öğrenmiş oluruz. Belki bir daha gelirse sizlerin de bilgisi olmuş olur. 50k 50k ejderha madalyası, delici, delici, Efsun nesnesi çıktı. Şöyle gümüşten belki çıkarsın.
Denemiş olduk, olmuyormuş. Bilginiz olsun. Bari şunları atalım da yeni çar açalım. Haydi inşallah buradan da güzel gelir ya. Vurduk. 5 yarıya okeyim bu arada ya. 20 hayvan, 20 şey, 10 şeytan, 10 ork. Geçtik. 3 kritik. Bunu hepsi 3 geldi ya. 3, 3, 3, 3, 10. Tamam, yapacak bir şey yok artık. Bunları ben aktarayım, yeni çar oluşturayım, geleyim. Şunu o zaman test edelim. Ben şimdi yüzük çıkarmaya çalışayım. Bunlar bu arada benim kastıklarım. Zaten bu level aldı ya artık. Yüzüğünü en azından depoya koyarız. Yüzük verirse tabii ki. Bayağı da açtık yani. Yüzük verir misin ya? Oo, bu kadar zor mu çıkıyor? Değerli verdi bir tane daha. Yapma ya. Basit kuşak verip duruyor. Yüzük. Ben bunu durmam hayatta. Çıkana kadar devam ederim ben, haberin olsun. Sorun yok. Sorun yok. Biz burada para kazanmaya değil, içeri çıkarmaya geldik koçum. Yapma be oğlum oyunum. İstiridye değerli. Örümcek XP değerli. Hız iksiri değerli. Hız iksiri. Oo oğlum bu yüzük atmıyor muydu lan? Oğlum 100 tane. Şöyle şuraya alayım. Hızlı açayım biraz. Oğlum nane yedik lan, tamam. Hah. Oğlum bu ne lan? Bir de var ya koyulmuyorsa depoya yandık ha. Beni bu saatten sonra kimse tutamaz. Bu da tutamaz arkadaşlar. Ben şu 55 tanesini hepsini açarım. Örümcek yumurtası. Hızlısından açalım. Şöyle bol bol kor verirsen. Ama ben kor veriyor diye açtım burada. Heh, şundan veriyorsun diye. Daha yeni çok verdin ya, ondan açtım. Oğlum daha yeni demek ki baya iyi vermiş ha. İyi gene 8 tane soylu verdi. Soylulardan açalım bakalım. İşlenmemiş. Ender, Grena, Ender, Yakut. Bunu vurduk. Ender, Elmas. Deneyebiliyor muyuz? Deneyebiliyor muyuz? Bakalım. Ender Yakut'u belki geçerse deneriz. Elması deneyemiyoruz. Hadi oğlum Yakut. Oğlum çok kötü verdi bu arada. Çok kötü verdi. Şuradan bir tane bize vermedi. Tamam. Olsun. Bir yan çana geçeyim geliyorum. Ama buna güzel çıkar yani. Bir tane antika yakut istiyoruz buradan. Çıkıyor mu? Çıkıyormuş antikaya kadar. Ender Yakut verdi. Ender bir tane daha yakut. Yontulmuş. Antika safir güzel. Gene 80'im. Ender Yeşim Antika Grena verdi. Yakutumuzu deneyebiliyoruz değil mi? Zaten 3 tane varmış. 3'ünden de bir tanesini geçirir yani. Öküz değildir inşallah. Deneyeyim geleyim. Bu arada depoya koyuyoruz. Çok güzel. Bunu kullanırım. Geldik simyacıya. Şuradan en azından bir 4 won ver de sandıkların birazını kurtaralım. Teşekkürler. Tamam. Evet arkadaşlar, şöyle ilk metnimizi bulduk. Arkadaşın AFK çarı kesmeden biz keselim. Eldiven düşürdüm ama şu anda diğer çarın ışınlanma yüzüğü olmadığından dolayı 10 level'e geçmeyelim bu arada. Evde deprem oldu, fark ettiniz mi? Kapılar vurdu bir yerlere. Işınlanma yüzüğü olmadığı için getiremedim ama yüzük yani şey takacağız. Lan BK'yı bize atmadı ya. Ayak derisini alalım. İş takım. Bu arada her şeye bakacağım arkadaşlar. Güzel bir şey çıkana kadar, paramızı kasana kadar bu farmdayız. Her türlü yani buradayız. Şöyle ben bakalım. Şu BK'yı alayım sizlere göstereyim. Şimdi bir de yan karakterimizden tohumları açacağım. Tohumların da metnini atacağım arkadaşlar. Boş boş durmasın. En azından burada bize bir iki tane o BK çıkarsa güzel para yapar. Şöyle BK'mızı da alalım.
İlk BK'mız ok yağmuru. Hiçbirine küçük müçük demeyeceğim. Hepsini arkadaşlar tutacağım. Şöyle. Bunlar da kalsın, belki 9'a basarız. Birazcık metin arayayım arkadaşlar. 10 level olduk mu şöyle metinleri toplu şekilde keserken sizlere gösteririm. Şöyle okey etkinliği olduğu için de böyle yerdeki itemleri de alacağım hani. Ayakkabılardır, zırhlardır. Onları da alırız, artı basarız. Böyle hepsine tek tek bakıyorum. Dediğim gibi amacımız birinci köyden ne kadar çok para kasabileceğiz onu sizlere göstereceğim. Diyecek olursanız ki şimdi Emre sen bu farmı yapıyorsun ama sıfırdan değil bu. Bir arkadaşlar 50 EP bir tane sadece nese düşürme aldım. Hırsız eldiven aldım yani. Bu itemler şu anda olmasa da çok rahat bir şekilde zaten birinci köydeki farmı yapabilirsiniz. Ondan dolayı bu itemleri de aldım. Yani benim amacım hızlandırılmış bir şekilde sizlere göstermek olacak. Bilginiz olsun hani item aldım vesairesinden diye şey yaparsınız diye söyledim. Devam edelim. Böyle bütün çanlarıdır manlarıdır bakalım arkadaşlar. Belki bir tane Z kaldı filan bir şey yakalayabiliriz. Bu şekilde amacım birinci köyün içinden geçmek olacak. Bakalım inşallah güzel paralar kazanırız. İkinci metnimizi bulduk. Bunu da sizinle beraber keselim. Bundan sonra artık sadece keserken sizlere gösteririm arkadaşlar. Sanatlarımız güzel, yeterli olacaktır her türlü. Şöyle 10 leveli geçmeyelim de ama dikkat edelim. Bir ben bir 10 levelde olayım, bir de kafamdan gitsin şu soru işareti. İlk başta bir şunları toparlayalım. Şu geniş kılıçları da alacağım bu arada, 9 yaparsak güzel para getirir o bizlere yansıtma için. Bileşik yayı almaya gerek yoktu ama bir anlık gaza geldik, aldık. Şöyle yelpazeler alırsak yeterli sadece. BK'mız bıçak çevirme BK. 500K eder. Böyle bakalım. Başka güzel bir şey yok. Bunları atalım arkadaşlar. Devam edelim metin aramaya. Burada 3 tane moralsiz mücük var. Belki bir tane kırmızı domuz kurdeli alabilir miyiz acaba? Dedim de alamazmışız. Biraz da burada metin ararken şöyle moralsiz mücük falan görürsem bu şekilde keseceğim. Belki bir tane kırmızı domuz kurdeli falan atarsa 4M 5M ediyor biliyorsunuz ki tanesi. Hem farm hem de bunları kovalayacağız. Bu şekilde bayağı da çok var aslında. Tavus kuşu yelpaze attı. Şanssızlık. Bunda da ZK falan yok. Böyle arayayım. Hem C'ye atıyorum hem metin bakıyorum hem de bunlara bakıyorum arkadaşlar. Görürsem keserim. Şükür bir tane daha metin bulabildik. Şöyle bu metni de keserken kayda tekrar girerim. Evet şöyle metnimizi kestik. BK'mızı alalım. Hava kılıcı BK'mızın. Yansıtma BK'sın. Olsun. Şöyle ikinci envanteri full doldurdum. Bunları aldık ama nasıl artı basacağız? <coughs> Hiç bilmiyorum. Belki ilk günler birazcık borç para alırım yan karakterimden. Ondan sonra geri veririz onlar arkadaşlar. Bunlara bakalım bir. Bir tane bu arada bir KP'li düşürdüm. Onu da göstereyim. Burada başka bir şeyimiz yok. Nerede o bir KP'li? Şurada belki 5-10 para eder. Şu anda bizim için 5-10 de paradır. Bakırçan. Verdim 12 zekayı. Tabii ki de vermedi. Devam edelim. Bir tane arkadaşlar savaş metni buldum. Şu arkadaş neden hile gibi davranıyor ama hile değildir inşallah. Şu kaplan postunu da alalım. Kritik bir ulan 10 olsa güzel para eder der. Şu deri ayakkabıyı atalım. Oha metni ne yaptık? Kurt pençesi BK'mızı aldık. Lykos'tan da kurt postu artılı atıyor arkadaşlar. 2 tane kestim. Bu da üçüncü oldu.
Artık dördüncü metnimizden de güzel bir şey verirsin umarım. Şöyle zaten çok hızlı kesiyoruz. Hatta yani bizim şeyimiz nerede lan? Bakır küpemiz artı 9 buradaymış. Bak takmamışız bile. Şöyle tüm slotlar çıksın da belki bir ayı safrasıdır, mayı safrasıdır verir. İlk başta BK'yı aldım baktım. Ruh vuruşu BK gene güzel 500K eder. Şöyle ben toplayayım arkadaşlar burayı, güzel bir şey çıkarsa sizlere göstereyim. Evet arkadaşlar, ninjamızın çiçekleri duruyor. Birazcık metin atacağım bununla, yani birazcık böyle bayağı atacağım, böyle bir map'i dolduracağım. Bu da birazcık torpilli olacak ama bu kadar da oluversin arkadaşlar. Ne yapalım, yoksa video çekiyoruz burada. Çok yavaş ilerleriz. Ya yavaş ilerlemeyiz de çok dolaşırız. Hem böyle videoda hızlanmış olur çünkü bugün de video yetiştirmem gerektiği için ondan dolayı birazcık torpilli oluyoruz gibi düşünebilirsiniz ama devam edelim. Yapacak bir şey de yok. Bu kadarcık da olsun diyelim. Ve ben hemen çiçekleri çevireyim. Metinleri attığımız zaman görüşürüz. Arkadaşlar 300'lü burada oldu. İlk başta bir 300'lüyü açalım. Bakalım kaç tane şey atacak, metin atacak. Beraber bakalım. Oo güzel attı şurada. Tamam arkadaşlar, bu kadar yeter. Atayım. Sonra çok karışır buralar. Şöyle ben bir atayım. 10 tane atalım. Ondan sonra tek tek gösteririm ben sizlere neler çıktığını. Şu anki pozisyonda uygun değilmiş. Tamam, bu kadar yeterli. Ben hepsini bir tek tek keseyim, sizlere göstereyim en son. Üf, manzaraya baksanıza. Eldivenle getirdim bu arada. Eldiveni de taktık. Şöyle sandığı da açayım. Buradan da yeşil iksirimizi basalım. Envanter yetmeyecek büyük ihtimalle ama şunları ilk başta artık yaratalım arkadaşlar. Zaten bunları basacak paramız da şu anda yok. Sadece ninjalar kalabilir. Ninja kalsın. Şamandır, suradır atalım. Dur ben bunları keseyim de şimdi birileri gelmesin arkadaşlar. Keselim. İlk metni hatta beraber keselim. Ondan sonrasını ben tek tek gösteririm sizlere ne çıktığını. Haydi oğlum artık bir tane ABK ver. Güzel başlayalım. Baksana eldiven baya fark ediyor ya. Şimşek atma güzel. Şimşek atma para ediyor diye biliyordum. Biliyorum. Burada küçük kusamamız var mı? Ne yazık ki yok. Tamam. Bundan sonrasını arkadaşlar ben keserim, sizlere çıkan BK'ları gösteririm. İlk hava kılıcı BK'mızı aldık. Görüyorsunuz daha metinler duruyor arkadaşlar. Şurada su yelpazesi falan da var. Güzel yelpaze atıyor bu arada. Bir tane şöyle 8 ZK'dır 12 ZK'dır düşürsek çok güzel para eder. Biraz daha vardı gibi ama. Burada var arkadaşlar daha. Ben bakayım bir hepsine tek tek, sizleri bekletmeyeyim. Şimdiden çok yelpaze çıktı. Dedim belki olur mu ya? Belki olur mu? Şeytan 2 var. Yok, o şeytan 2 olmasaydı gelmiştim. Evet, oradaki tüm metinler bitti. Şimdi tekrar attık, hepsini keselim. Tek tek sizlere arkadaşlar gösteririm güzel bir şey çıkarsa.